Besmele-i Şerife'nin fazileti hakkında varit olan hadis-i şeriflere gelince, önce onların faziletini beyan eden hadis-i şerifleri anlatayım. Ondan sonra sırlarını ve tecellilerini de Allah'ın inayetiyle anlatacağız. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh rivayet etti. Sahih bir hadistir. Cebrail bana vahiyi ilk getirdiğinde, vahyi ilk getirdiğinde İkra bismi rabbikellezi alak ayeti geldiğinde Hira mağarasında gönlüme ilk ilka ettiği Bismillahirrahmanirrahim de buyurdu. Besmele-i Şerif. Devam ediyoruz. Bismillah Allah'ın isimlerinden bir isimdir. Peygamber Efendimiz anlatıyor. Bununla Allah'ın en büyük ismi arasında yakınlık, gözün beyazıyla siyahı arasındaki kadar yakınlıktır diyor. Yani Besmele-i Şerif aynı zamanda ismi azamdır. Besmele-i Şerif üç bin ismi bir arada toplar. üç bin ismin doksan dokuz tanesi Kur'an-ı Azimüşşan'da bize bildirilmiş. Geri kalanları Tevrat, Zebur, İncil ve suhuflarda anlatılmıştır. Kim Besmele-i Şerife'yi ihlas ile bir kere okursa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor, yüz dört kitabı hatmetmiş olur. İnnemel amâlü bin niyet boşuna söylenmemiş. İmam-ı Şafii radıyallahu anh buyuruyor, eğer bunu ileride insanların ayet veya hadis zannedip bir şey şaşırmayacaklarını bilsem her kitabımın başına yazardım. Çünkü niyet önemlidir. Ne için yaptığın önemlidir. Devam edelim biz, ileride mevzumuz daha güzel anlaşılacak. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim indiği zaman gökteki melekler buna çok sevindiler. Arş titredi. Bismillah ile birlikte Rabbül Alemin binlerce meleği yeryüzüne indirdi. Bu meleklerin imanını Rabbül Alemin arttırdı. Cinler yüzü koyun yere kapandı. Felekler bundan dolayı harekete geçti. Melekler Besmele'nin azametinden dolayı baş eğip küçüldüler. Besmele-i Şerif o kadar azim bir sözdür. Devam ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim indiği zaman anlattıklarım hep hadis-i şeriftir. Dağlar tesbih getirdi. O kadar ki bu tesbihi Mekke ehli ve o bölgede bulunanlar işitti ve bunun üzerine dediler ki herhalde Muhammed, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, dağları büyüledi dediler. Şaşırdılar. Halbuki o anda Besmele-i Şerif inmişti. Kim Bismillah'ı gönülden inanarak okursa onunla birlikte dağlar da tesbih getirir. Bütün mahlukat da Allah'a şükür eder. Devam ediyor. Dağlar ve taşlar tesbih eder. Ancak ne var ki insanlar bunun tesbihlerini işitmezler. Bunun tesbihlerini işitebilmeleri için Rabbül Alemin'den Besmele-i Şerif'in sırrına ermelerini istemeleri lazım diyor.
Sonra bir çıkmaza sürüklenirse insan, Efendimiz söylüyor. Sıkıntıya düşerse Bismillahirrahmanirrahim ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim söyler. Cenab-ı Hak bu sebeple bunu söyleyenden belanın bir nice çeşitlerini geri çevirir. Rahatlatır, onu kolaylaştırır. Bismillahirrahmanirrahim la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diyen kimse Cenab-ı Allah bela ve gam, keder, üzüntü, bütün belaları defettiği gibi yetmiş kapıyı çevirip kapatır. Ebu Derda Hazretleri de bunu söyledi. Çünkü Resulullah Efendimiz'e bir sahabe gelip bir şey sormadı. Yanındaki yüz bin sahabesi birisi sorduğunda o bu şekilde hatırladı. Şu sahabe şu şekilde hatırladı, şu sahabe şu şekilde hatırladı. Fakat ittifakla Besmele-i Şerife'yi ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim ile söyleyen kişinin üzerindeki bela ve musibetlerin kalkacağıdır. Bugün başında bela olmayan Müslüman yok. Sıkıntısı olmayan insan yok. Bu insanların en büyük derdi Allah'ı bırakıp, yine Rabbül Alemin buyurdu, dünya birleştir. Onu ancak köpekler tenezzül eder. Allah'ı bıraktık. Allah'ın zikrini bıraktık. Dünyaya ve içindekilere daldık. Dalmak istemesek bile çektiler. Oralara pek girmek istemiyorum. Zincirin halkası gibi birbirini sürükledi götürdü hepimizi. Kurtuluş isteyen illa Allah'a sığınacak. Başka çaresi yok. İleride daha çok güzel göreceğiz inşallah. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim'i Elhamdülillahi Rabbil Alemine okur. Sen Bismillah ayrı bir ayettir. Elhamdülillah ayrı bir ayettir. Hem Allah'ın üç bin ismini zikretmiş olursun hem de Allah'a şükretmiş olursun. Hamd etmiş olursun. O anda Rabbül Alemin bütün meleklerine söyler. Sorun bakalım bu kulumun isteği nedir diye. Sorun bakalım şu kulumun isteği nedir diye. Yani geri çevirmez onu. Muhakkak onun duasını kabul eder. Her şeyin bir adabı vardır. İnsan abdest alma adabını bilmese ve o şekilde de abdest almak için niyet etmese, isterse denizin içinde akşama kadar yüzse abdest almış olur mu? Mümkün değil. Eğer bunun da adabını ve usulünü bilmezse ve bu şekilde de niyet etmezse, dilediği kadar söylese menfaat görmüyor. Mesele bir işi bilmek değil, bildiğiyle amel etmek. Amel ederse menfaat görür. İnsanların Allah'ın kitabında en çok gaflet ettikleri ayet, Resulullah Efendimiz hadis-i şerifte buyuruyor, Beyhaki'de İbn Abbas radıyallahu anh rivayet etmiş, en çok gaflet ettikleri ayet Bismillahirrahmanirrahim'dir. Bu ayet Süleyman bin Davud müstesna, Peygamber Efendimiz'den başka hiçbir kimseye inmemiştir diye Resulullah Efendimiz buyurdu. Devam ediyoruz. Biraz sonra mevzular daha güzel anlaşılacak inşallah. Kısa kısa canınızı sıkmadan. Yine İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Buyuruyor ki, daha önceleri Müslümanlar bir surenin bitiş kısmını bilmiyorlardı. Yani nerede sure bitmişti, nerede başlamıştı bilmiyorlardı. Ne zaman Besmele-i Şerif indi, o zaman herkes anladı ki sure bitti ve sure başladı.
altı bin altı yüz altmış altı ayetin hepsine iman etmekle mükellef olmamıza rağmen dikkat edin. Her ayet bir kere geçer, Besmele-i Şerife yüz on dört kere geçer. Her surenin başındadır. Ve Besmele-i Şerife'den sonra da dikkat edin, en çok geçen ayet فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Hala siz Rabbinizin nimetlerine şükretmeyecek misiniz buyuruyor Allah-u Azze. Bunlar ismi azamdır. Yeter ki insan bunu kullanmasını bilsin. Nerede, nasıl kullanmasını bilsin. Onları da söyleyeceğim Allah izin verirse. Yine bir hadis-i şerifte İbn-i Mesud radıyallahu anh şöyle anlattı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize böyle buyurdu. Bizler iki sure arasındaki fasılayı Bismillahirrahmanirrahim ininceye kadar bilmiyorduk. Resulullah Efendimiz bize besmele iki surenin arasını ayırdığını söyledi buyuruyor. Ve ondan sonra öğrendik. Safvan bin Selim'den yapılan rivayette Safvan radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Efendimizin yanındaydık ve bu hali de diyor anlattı, yaşadık. Cinler insanların hem ötesini berisini, elbiselerini kullanıyorlar, hem de yemekleriyle beraber yiyip içiyorlardı. İnsanlara zarar veriyorlardı. Ta ki Bismillahirrahmanirrahim gelene kadar. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetine Rabbül Alemin özel olarak bu kelimeyi ikram etti buyuruyor Safvan radıyallahu anh. Bismillahirrahmanirrahim desin insanlar. Eğer böyle yaparlarsa cinler, şeytanlar ona hiçbir şey yapamazlar. Çünkü o kul Allah'ın Rahman ve Rahim olan ismiyle üç bin sıfatıyla birden o malı Bismillahirrahmanirrahim bardağı mühürlemiştir. Artık ona cin ve şeytan dokunamaz buyuruyor. Neden anlatıyorum bunları? Şu anda her birinize teker teker sorsam, psikolojik ruh hastası, ruh doktoru olsam göreceğim ki hepinizde binlerce sıkıntı var. Maddi sıkıntı var, dünya sıkıntısı var, karıdan dert var, anadan var, babadan var, dayıdan var, amcadan var, çoluktan var, çocuktan var. Bu sıkıntıların hepsinin sebepleri var. Durup dururken olmadı bunlar. Durup dururken olmadı hiçbir şey. O zaman bu hastalıkların bir de şifası var. Rabbül Alemin hiç kimseye bir dert vermez. Ta ki şifasını halt etmemiş olsun. Mümkün değil. Onun şifası Besmele-i Şerif'tir. Bismillahirrahmanirrahim. Onu anlatıyorum size. İlla insanın idrak etmesi lazım. Ama bu demek değil. Hastalıklarınızın hepsini besmeleyle tedavi edin. Zahir hastalıklar haktır. Tabip haktır. Her hastalıkta önce tabibe gidip görünmek şarttır. Aklın gereğidir. Allah'ın emridir. Resulullah dahi böyle yapmıştır. Ama bunun yanında senin yine besmeleyle, besmele-i şerifle şifa araman suç değildir. Seni rahatlatır. Sıkıntılardan kurtarır. Ve aynı zamanda şu besmele-i şerifenin neden indiğini, neye derman olduğunu biraz sonra daha söyleyeceğim. Yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu. Kim para için, Veyahut da insanlar birbirlerine sıkıntı vermek için, hastalık vermek için, muska yaptırmak için kapı kapı dolaşıp hoca hoca dolaşırlarsa bilsinler ki onlar dahi dinden Allah muhafaza etsin çıkacak dereceye girer ve çoğusu da dinden çıkarlar. Hiç kimsenin hiç kimseye gidip de derdine şifa arama gereği yok. Allah-u Azimüşşan bütün şifayı Kur'an-ı Kerim'de vermiş. Kendinizde eğer büyü yapılmış, cin var, şeytan var, şüphesi varsa onları da nasıl bozacağınızı söyleyeceğim size. Devam edelim. Öğretmen çocuğa Bismillahirrahmanirrahim deyince hem öğretmen için hem çocuk için hem de onun ana babası için cehennemden kurtulma beratı yazılır buyurdu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. İbni Abbas radıyallahu anh öz amcası bu hadis-i şerife rivayet etti. Burada size bir de kısa nakletmek istiyorum. Ulul Azim peygamberlerden kendisine kitap verilmiş olan İsa Aleyhisselatü Vesselam bir meseleden dolayı Nazaret, bugünkü İsrail'de bulunan e, şehir merkezinden daha doğru Zeytin Dağı derler oraya mıntıkaya. O dağa doğru gidiyordu. Ne meselesi olduğunu rivayet etmemişler ama acele bir meselesi olduğunu İslam alimleri bize bildirmişler. Yol üzerinde giderken kabristanın yanından geçiyordu. Yani insanın dikkatini çekmemesi mümkün değil. Sen otoyolda giderken çok büyük bir kaza olsa, orada polislerin düdükleri çalsa, işte ortalığı kan götürse falan dikkatini çekmez mi olur mu? Mümkün değil. Görüyorsun, dikkatini çeker. O mübarek İsa Aleyhisselam da geçerken baktı ki kabirde öyle bir cehennem azabı çeken bir kul var ki Subhanallah dedi sadece. O kadar hayret etti. Peygamber olmasına rağmen ürktü, korktu. Acelesi vardı, gitti işini halletti. Geri dönerken yine aynı yerden geçiyordu. Gözü ilişti, baktı aynı kabir, hemen hatırladı. Cennette o kadar güzel nimetler içerisinde ikram görüyor ki bu sefer hayretinden Subhanallah dedi. Birincisi korkudandı. Allah'ın azametinden korkusundandı. Bu sefer hayretten Subhanallah dedi. Nasıl olur? Daha bir gün önce, iki gün önce buradan geçerken şu kabrin sahibi cehennem içerisinde çok şiddetli bir azap içerisindeydi. Ve dedi ki ya Rabbi bu nedir bunun hikmeti? Rabbim Teala Hazretleri Cibril Emin Namus-u Ekber Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi. Ve Cebrail Aleyhisselam onu anlattı. Ya İsa, bu adam şaki bir insandı. Ömrü hayatında Allah'ı tanımadı. Şirk koşan birisiydi, kötüydü, günahkar bir insandı. Onun için öyle bir azaba düçar olmuştu ki kıyamete kadar da böyle yaşayacak, böyle azap çekecekti. Fakat bu vefat ettiği sırada hanımı hamileydi. Bu öldükten sonra hanımı bir erkek evlat doğurdu. O bugün beş yaşına geldi. Bugün o hocaya götürdü annesi onu. Ve hocası ona Bismillahirrahmanirrahim kelimesini öğretti. Ve Rabbil Alemin buyurdu ki, zatıma yemin ederim ki yeryüzünde filan kulumun evladı benim ismimi zikrederken üç bin esmamı birden ben onun babasını azap etmekten haya ederim buyurdu. Onun için onun kabrini cennet ve cemalullah haline çevirdim buyurdu.
Peki o zaman bizim ne yapmamız lazım? Her şeyden önce kendimiz öğrenmemiz lazım. Yaşamamız lazım. Öğrendiklerimizi de çoluğumuza çocuğumuza muhakkak öğretmemiz lazım, yaşatmamız lazım. Eğer onlara öğretmezsek sonuca varamayız. Besmele-i Şerife'nin böyle bir kıssasını anlattıktan sonra biraz daha devam edelim. İbn-i Mesud radıyallahu anh Resulullah Efendimiz'den rivayet etmiş olduğu hadis-i şerifte şöyle buyurdu. Kim on dokuz zebaniden, cehennemin zebanisinden kurtulmak istiyorsa Bismillahirrahmanirrahim okusun. Ta ki Allah bunun her harfine karşılık ona bir cennet lütfeder. on dokuz tane cennet Allah ona lütfeder. Ve cehennemden onu azat eder. Burada yetmişe yakın sahabe-i kiramın Besmele-i Şerif hakkında söylemiş olduğu sözler var. Kim Bismillahirrahmanirrahim okursa ona her harf başına dört bin iyilik yazılır. Her harf başına dört bin kötülüğü silinir ve dört bin derecesi yükselir buyurur diye yine İbn-i Mesud radıyallahu anh rivayet etmiştir. Diğer bir hadis-i şerifte Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in şöyle buyurduğu söylendi. Ağaçlar kalem, denizler de mürekkep olsaydı, cinler ve insanlar toplanıp melekler ile birlikte bir kitap hazırlayıp Bismillahirrahmanirrahim manasını yazmaya başlasalar ve buna iki milyon yıl devam etmiş olsalardı, onun yüzde birinin manasını yazmaya güç getiremezlerdi. Bu öyle bir kelimedir. Kadir ve kıymetini bilin. Allahu Teala benim yüzü suyu hürmetime size bunu ikram etti buyurdu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. O zaman kullanın bunu. Hasta olduğun zaman bir aspirine muhtaç oluyorsun. Şimdi hepimiz hastayız. Mana alemimiz zedelenmiş. Nefsimizden başka kimseyi sevmiyoruz. Herkes de bir mana arıyoruz. Allah'a kul olmamız gerekirken, onu bilip tanımamız gerekirken, salihlerle Allahümme ahşirna fi zümreti salihin ayeti kerimede buyuruyor Allah. Salihlerle beraber olmamız gerekirken, dine, İslam'a hizmet etmemiz gerekirken, bütün her şeyin gafleti içerisinde düşmüşüz canımızın sevdasına. Biz hasta değiliz de kim hasta? Ben size bir aspirin vermiyorum. Ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bize ikram etmiş olduğu, yani en büyük ilaç neyse onu, Besmele-i Şerife'yi bize size anlatıyorum. Devam edelim. Diğer bir hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Kul Bismillahirrahmanirrahim deyince cennet ehli o anda lebbeyk saddak, söyle ne istiyorsun buyur diye bağırırlar. Hemen anında, daha sözü bitmeden. Buyur seni bekliyoruz. Saadete gel. Yani daha fazla uzatıp da meseleyi uzatma. Hemen neyse derdini anlat da yerine getirelim diye cennet ehli seslenirler. Allah onlara bunu böyle vermiştir bu vazifeyi. Ve şunu ilave ederler. Allah'ım falan kulun Bismillahirrahmanirrahim dedi. Allah'ım onu cehennemden çıkar cennetine koy diye dua ederler. Ebu Dünya radıyallahu anh rivayet etmiş.